Efendim yurt gündemine dönüyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli ekonomik krize çözüm olarak bir kampanya başlattı. Adına da Askıda 9 Gülek Buğday Projesi dedi. Tepki Ziraat Mühendisleri Odası Genel Başkanı Baki Remzi Suiçmez'den geldi. Suiçmez, gelir düzeyi düşük olan çiftçiden destek beklemek tarım ve ekonomi politikalarının iflas ettiğinin bir göstergesidir dedi.
Yaklaşık 300 kilo buğdayı çiftçi kime verecek? Çiftçilerden toplanan bu buğdaylar nerede depolanacak? Bunları kim işleyecek, una çevirecek? Bu undan hangi fırınlar ekmek üretecek ve bunu kaç liradan dar ve sabit gelirli tüketiciye sunacak?
Bu soruların henüz yanıtı yok. Kamuoyunda askıda 9 Gülek Buğday projesinin farkındalık dışında bir işe yaramayacağı görüşü hakim.
Bu projenin ayakları yok.
Ekonomik kriz derinleşiyor. Çiftçinin kredi borcu 886 milyar lirayı geçti. Bu ortamda MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli de dar gelirlilere katkı sağlamak için borç içindeki çiftçilerden destek istedi. Bahçeli askıda 9 Gülek Buğday projesini başlattı.
Çiftçiden tüketiciye destek olmayı beklemek artık uygulanan tarım politikalarında, ekonomi politikalarında iflas ettiğinin bir göstergesidir.
Ziraat Mühendisleri Odası Genel Başkanı Baki Remzi SUİÇMEZ, çiftçinin içinde bulunduğu çıkmaza dikkat çekti. Dar gelirliye ekonomik çıkmaza bu şekilde çözüm bulunamayacağını söyledi.
Tarımsal girdi maliyetleri yüksek, verilen destekler yetersiz, verilen destekler bir yıl sonra ödenmekte. Çiftçi nüfusu zaten yaşlı.
Çiftçinin ve tüketicinin mutlu olması üretim politikasından geçiyor.
Çözüm bunlar değil, çözüm üretim politikası. Buğdayda dışarıya bağımlılığı azaltma politikası. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin çiftçi karı eklenecek alım politikası. Girdilerde somut indirimler, desteklerin bir yıl sonra değil yılı içinde ödenmesi.
Peki askıda 9 Gülek Buğday projesi nedir? Gülek eski bir ölçü birimi ve bir gülek 32 kilo buğdaya denk geliyor. Geçmişte bu ölçü köylülerin tartı yerine teneke veya ahşap kovaları kullanması nedeniyle yaygındı.